Herkese selamlar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Hoca Adem. Geçen dersimizde parabol konu anlatımı 1'i işledik. Bu dersimizde de parabol konu anlatımı 2'yi işleyeceğiz arkadaşlar. Evet, Bismillah deyip dersimize başlayalım. Evet, parabolün grafiğini çizme. Evet, parabolün grafiği nasıl çizilir? Bunu işleyelim. Evet, y eşittir ax kare artı bx artı c parabolünün grafiği çizmek için. Evet, 5 4 adımımız var arkadaşlar. Bu 4 adım takip edeceğiz. O şekilde parabolümüzün grafiğini çizeceğiz. Birincisi nedir? X eşittir 0 için şeklinde, yani getirip x'ine 0 yazdığımızda f0 nedir? C olacak şeklinde y ekseni kesen nokta bulunur. Bunu parabol konusunun en başında da değinmiştik. Evet, x'i kesen nokta, y'yi kesen noktayı bulmamız lazım değil mi? X'e 0 verip y'yi buluyoruz. İkinci adımımızda y'ye 0 verip arkadaşlar y'ye 0 verdiğimizde ne olacak? Ax kare artı bx artı c eşittir 0. Değil mi? Bu nedir? İkinci dereceden bir denklem olacak. Denklemi çarpanlarına ayıracağız. Kökleri bulacağız. Yani x'i kesen noktaları bulmamız lazım. Ne yapacağız? Y'ye 0 verdiğimizde x'i kesen noktalar bulunur. Tamam. Y'yi kesen noktaları bulduk. X'i kesen noktaları bulduk. Daha sonra arkadaşlar hani grafiğin gidişat yolunu bulmak için, daha böyle düzgün çizmek için tepe noktasını da bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Tepe noktasını bulacağız. Zaten kolların yukarı aşağı olduğunu kim belirliyordu? X karenin katsayısı A belirliyordu. A'nın baş katsayısının işaretine bakılarak kolların yönü belirlenir arkadaşlar. Evet, şimdi bu dört özelliğimizi bir örnekte pekiştirelim. Bakın verilmiş. Nedir? Fx eşittir. Fx eşittir x kare eksi 4x artı 3. Parabolünün grafiğini çizeceğiz. Parabolünün grafiğini çizelim. Bakın birinci adım. X'e 0 verip y'yi bulalım. X 0 için. Bakın x 0 için. X 0 için tamam. X'e 0 verdiğimizde arkadaşlar y 3 mü çıkacak? Y eşittir 3. Tamam. Y'ye 0 verelim. Y 0 için. Evet, y'ye 0 verdik. O zaman x kare eksi 4x artı 3 eşittir 0 azizim. Azizim bu x'e x eksi 3'e eksi 1. Dolayısıyla arkadaşlar burada x'in kesen noktaları nedir? X bir 3'tür.
X nedir? 1'dir. Tamam. X'i kesen noktaları da bulmuş olduk. Gelelim 3. adıma, tepe noktasını bulalım. Tepe noktası nasıl buluyorduk arkadaşlar? R'yi buluyorduk. R neydi? Eksi B bölü 2A azizim. Değil mi? Formülümüz buydu. Getirip yazalım o zaman. Eksi B dediğimiz eksi 4'tür. Eksi 4 bölü 2 çarpı A dediğimiz 1'dir. Evet. Eksi eksi artı yapacak. 4'ü 2'ye bölsek 2'dir. O zaman buradan R'nin değeri nedir arkadaşlar? 2'dir. K'yı bulalım. K'yı da getirip nasıl buluyorduk? R'ye getirip yerine yazıyorduk değil mi arkadaşlar? Getirelim. F 2 dedik mi K'yı bulmuş olacağız. 2'nin karesi eksi 4 çarpı 2 artı 3 olacak. Bu da bana K'nın değerini vermiş olacak. K buradan nedir arkadaşlar? 4 eksi 8 eksi 4 artı 3 eksi 1. K'nın değeri de nedir arkadaşlar? Eksi 1'dir. Yani tepe noktası nedir? 2'ye eksi 1'den geçecek arkadaşlar. Şimdi o zaman bunları bulduktan sonra grafiğimizi de çizebiliriz. Grafiğimizi nasıl çizeceğiz? Şu şekilde sağ tarafta gösterelim. Evet, y eksenimiz, x eksenimiz. X'i 0 verdiğimizde y nedir? 3'tür. 3'te geçecek. Tamam. Y 0 verdiğimizde x nedir? 1 ve 1 ve 3 olacak. Tamam. X'i kesen noktalarımız da budur. Tamam. Kollar aşağı mı yukarı mı? Dördüncü adım 1 olduğu için değil mi? Pozitif kollar yukarı doğru olacak. Tamam hocam. Tepe noktamız var. Tepe noktamız nedir? 2'ye eksi 1. Arkadaşlar onu da siyah ile gösterelim. 2 burası değil midir? 2 değil mi? 2'ye eksi 1 arkadaşlar. Eksi 1 de şurası olsun. Yani parabolün tepe noktası dediğimiz kısım burası da çukur noktası değil mi? Yani grafik arkadaşlar kollar yukarı olduğu için gelecek gelecek arkadaşlar. Birden geçecek. Burada tam arkadaşlar çukur olması lazım. Tekrar yukarı çıkacak arkadaşlar. İşte bu bizim nedir? Fx'imizin grafiği olmuş olacak azizim. Bu şekilde grafiği çizmiş olacağız. Arkadaşlar anlaştık mı? Yani x'e 0 verip y'yi bulacağız. Y'ye 0 verip x'i bulacağız. Daha sonra arkadaşlar tepe noktasını bulacağız. Değil mi? Daha sonra kollar yukarı mı aşağı mı arkadaşlar bunun yorumunu yapacağız. Bu şekilde grafiğimizi çizmiş olacağız arkadaşlar. Evet, devam edelim. Diğer bir konumuz parabolün denklemini yazma. Evet, bu çok önemli azizim. Tamam, bunlar birbiriyle çok bağlantılı. Parabolün denklemini nasıl yazacağız? Onu inceleyelim bugün bu sayfamızda. Evet, parabolün denklemini yazma. Azizim iki türlü yazabiliriz.
Bir kökleri verdiğinde yazabiliriz. Bir diğeri tepe noktasını kullanarak yazabiliriz. Tamam mı? Onu anlatmışım. Birincisi arkadaşlar x eksenini x1 0, x2 0 noktalarında kesen parabolün denklemi değil mi arkadaşlar? Yani şöyle bir şey arkadaşlar, örneğin şöyle bir şey x1 x2 gibi değil mi? Bakın iki tane noktadan kesiyor. Eğer bu varsa arkadaşlar denklemi nasıl yazacağım? Y eşittir a çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2. Neden? Bunu sıfıra eşitlediğimizde kökleri bulduğumuzda sıfıra eşitleyin, bir köküm nedir? X1'dir. Bunu sıfıra eşitleyin, bir köküm nedir? X2'dir. Doğru mu arkadaşlar? Evet. Şimdi burada bir a çarpanı var. A çarpanı var. Çünkü neden? Kökleri bulduğumuzda değil mi? Onu örnek vermiştik. Örneğin yine söyleyelim. X eksi 4 eşittir sıfırdan. X buradan 4 müdür? Değil mi? 4x eksi 16 eşittir sıfırdan bakın değil mi? Bak bunu 4 parantezine alın. Değil mi? Bak yine sıfırdan. Bak x yine 4'tü. Ama bakın burada bu sefer 4 geldi. Değil mi? Yani bu kimdir? Bu a'dır. Bu a'yı bulmam lazım. Bu parabolda bana gereklidir. Tamam arkadaşlar? Onun için a çarpanı dedik. Bu a'yı nasıl bulacağız? Mutlaka parabol üzerinde bir nokta verecek azizim. Yani parabol üzerinde mutlaka bir nokta vermeli ki ben bu denklemi kurduktan sonra apsisi getirip yerine yazayım, ordinatı getirip yerine yazayım, a'yı bulalım. Tamam. Onun için burada korkmayacağız. A'yı bulmak için mutlaka bir nokta verecek parabol üzerinde arkadaşlar. İkincisi arkadaşlar, ikinci yöntem tepe noktasını kullanaraktan parabol bulunabilir. Denklem bulunabilir. Nasıl? Y eşittir a çarpı x eksi r'nin parantez karesi artı k ile bu denklem bulabiliriz. Bakın yine a var burada. Bu a'yı bulmak için adam mutlaka soru üzerinde bir nokta verecek arkadaşlar. Oradan bulacağız. Bir de şuna dikkat edin azizim, şuna dikkat et. Şu ifadenin eksi olması lazım. Tamam arkadaşlar. Yani şöyle bir şey göstereyim. Bu örneğin x artı 5'in karesi artı 4 olsun. Örnek veriyorum. Burada sen gelip R'ye 5, K'ya 4 diyemezsin. K 4'tür ama R 5 değildir. Çünkü burada eksi olması lazım azizim bakın. Formülde eksi var arkadaşlar, tamam. Yani bunu şöyle yazacaksın. Örneğin x eksi eksi 5'in karesi artı 4. Bakın eksi oldu. O zaman R buradan nedir? Eksi 5'tir. R eksi 5 olacak. K nedir? 4 olacak. Bu şekilde bulacaksın, tamam. Yani bu eksiye dikkat etmen gerekiyor azizim. Onun için önemlidir. Hemen bu anlattığımı pekiştirelim.
Bu anlatımı hemen bir soru üzerinde pekiştirelim. Ne dedik arkadaşlar? Bakın yan tarafta fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. Buna göre nedir? F1'in değeri isteniliyor bizden. Azizim burada ne yapmış? Birinci özelliğimizi kullanmış. Yani kökleri vermiş bize. Biz de arkadaşlar o zaman kökleri kullanaraktan nedir? Denklemi oluşturalım. Bakın nasıl yapıyorduk? Formülümüz burada. Y eşittir A çarpı x eksi eksi 1, burası artı 1 olacak, çarpı y değil mi arkadaşlar? Y x eksi 2. X eksi 2. 0 eşlediğimde x eksi 1'dir. 0 eşlediğimde x nedir? 2'dir arkadaşlar. Evet, bakın ne oldu? Biz artık nedir? Denklemimizi kurduk. A'yı bulmam lazım. Bakın dedik ki nokta vermesi lazım. Noktayı vermiş. Nasıl hocam vermiş? Bakın burada orijin değil mi? X'e 0 versen y kaça geliyor? Değil mi arkadaşlar? Eksi 1'e 0. Yani bu noktayı şöyle de gösterebilirsiniz. 0'a eksi 1 noktasıdır. Yani apsis x 0'dır. Y nedir arkadaşlar? Eksi 1'dir. Getirip yazalım o halde. Y eksi 1 eşittir a çarpı 0 artı 1 0 eksi 2 değil mi? Eksi 1 eşittir arkadaşlar. A çarpı burası ne olacak? Eksi 2 olacak değil mi? A burada nedir azizim? 1 bölü 2 bulduk mu? O zaman ben şuradan artık fx'imi yazabilirim. Nedir? 1 bölü 2 çarpı x artı 1 çarpı x eksi 2 şeklinde parabolümün denklemini bulabilirim arkadaşlar. Bunda sıkıntı yoktur. Evet, o zaman ne demiş? Bunu bulduktan sonra ne yapmış? F yerine 1 yaz demiş. Değil mi? X yerine 1 yaz demiş. Getirip yazalım. Ne olacak burası? F1 eşittir 1 bölü 2 çarpı 1 artı 1 çarpı 1 eksi 2. Bu da eşittir 1 bölü 2 çarpı 2 eksi 1. Doğru mu? Aha da bunlar gider. O zaman F1 nedir azizim? Eksi 1 bulmuş olacağız arkadaşlar. Bu şekilde denklemimizi yazacağız arkadaşlar. İleriki zamanlarda bunlarla ilgili zaten detaylı soru çözeceğiz arkadaşlar. Evet, diğer sayfamıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, biz parabolün konusuna başlarken dedik ki parabol türevle ilişkili olan kısımları var. Aha da ilişkili olan bir kısmı burası. Bir kısmı ne? Bir kısmı ne? Birincisi neydi arkadaşlar? Tepe noktasının apsisiydi. İkincisi neydi? Evet, maksimum minimum arkadaşlar problemleriydi arkadaşlar. Onun için şimdi biz o kısma gelmiş olduk. Ne demiş?
Parabolde maksimum minimum problemleri. Bakın bunu çok sade bir şekilde yazdım arkadaşlar. Şimdi anlatacağız size. Şimdi tepe noktası T olan y eşittir ax kare artı bx artı c parabolü için k değeri, bakın ne değeri? K değeri 1. A sıfırdan büyük iken parabolün minimum değeri sorulur diyor. A sıfırdan küçükse parabolün maksimum değeri sorulur. Bunun açıklamasını yapalım. Şimdi arkadaşlar A sıfırdan büyükse kollar yukarı değil midir? Değil mi arkadaşlar? Şöyle diyelim. Kollar yukarıdır değil mi? Kollar yukarıdır. Bakın tepe noktası minimuma indi. Değil mi? Yani çukur oldu bu. Burada kimi sorar o zaman? Minimumu sorar. Minimumu sorar. Peki A sıfırdan küçük olsun. A sıfırdan küçükse azizim kollar aşağı doğru değil midir? Kollar aşağı doğrudur. Bakın tepe noktası ne oldu? Maksimuma çok çıktı. Onun için bize nedir? Maksimumu sorar. Bununla ilgili yorum soruları gelirse arkadaşlar bunlara ne yapacaksın? Dikkat edeceksin arkadaşlar. Yani şunu söylüyorum. Şunu söylemek istiyorum burada. Azizim, tepe noktasının yani maksimumda sorsa, minimumda sorsa, tamam arkadaşlar, yani işlemin alabileceği, yani sorunun en çok değeri, en az değeri de sorulsa yapacağın iş şudur: tepe noktasının K'sını bulmak. Evet, K değeridir. Tamam arkadaşlar. Tepe noktasının K'sını bulduk mu arkadaşlar? Yani minimum olur ya da arkadaşlar maksimum olur. Tamam arkadaşlar. Dolayısıyla bunun TYT kısmıyla ilişkisi var arkadaşlar. Sayı temel kavramlar kısmında sorular var. Maksimum değeri, minimum değeri tarzında arkadaşlar. Onu biz buradan da çözebiliyoruz arkadaşlar. Tamam. Onun için tekrar söylüyorum, burası önemli. Maksimum minimum sorularında K'yı buluyoruz. K'nın durumuna göre minimum olur. K'nın durumuna göre nedir? A'nın durumuna göre minimum olur. A'nın durumuna göre nedir arkadaşlar? Maksimum olur. Her türlüsü de arkadaşlar bizi K ilgilendirir. Bakın o zaman hemen bunu pekiştirelim. Sorumuza pekiştirelim. Y eşittir 2x kare eksi 4x artı 5 parabolünün en küçük değeri K1. Tamam. Diğer bir denklem y eşittir eksi x kare eksi 8x artı 2 parabolünün en büyük değeri nedir? K2. Tamam. Olduğuna göre K1 artı K2 sormuş azizim. O zaman ne yapalım? Şimdi maksimum, bakın burada minimumu sormuş K1'de değil mi? Bakın minimum en küçük değeri sormuş. Çünkü neden? X karenin katsayısı nedir? 2'dir. Yani pozitiftir. Yani sıfırdan büyüktür. Sıfırdan büyük olduğu için kollar yukarı olduğu için maksimumu sormak zorundadır. K2'de minimumu sormak zorundadır. K2'den maksimum en büyük değeri sormak zorunda. Neden? Bakın K sayısı eksilidir. O zaman kollar aşağı olduğu için nedir? Maksimum değer gelir. Yani en büyük, en çok değer sorulabilir. O zaman çözelim. Nedir? Bizi ne ilgilendirir? K1'i bulalım. Dedi ki bana arkadaşlar Ne lazımdı? K lazımdı. Değil mi? Önce bu denklemin R'sini bulalım. R1 diyelim. R1 eşittir. Eksi B bölü 2A'dan getirip yazalım. Eksi B dedim. Eksi 4'tür azizim bölü 2 çarpı A dedim. 2 değil midir? 2'dir. Eksi eksi artı yaptı. 2 kere 2 4. Şu x'i şunu götürecek. Dolayısıyla R1 nedir arkadaşlar? 1 midir? R1'i biz ne bulduk? 1 bulduk. Getirelim bunu denklemde yerine yazalım. K1'imizi bulmuş olalım. Getirdik yazdık. Ne oldu burası? F1. 2 çarpı 1'in karesi eksi 4 çarpı 1 artı 5'tir. O zaman F1 burada nedir azizim? 2, 7 çıkarsak 3 müdür? 3'tür. O zaman bu nedir benim? K1 değerimdir. Ne yaptık? K1'i arkadaşlar bulmuş olduk. Tamam. Gelelim K2 bulalım. Yine R2 diyelim. R'yi bulup getirip yazalım. K2 bulalım. R2 ne demek? Eksi B bölü 2A'dan eksi B dediğimiz nedir? Eksi 8 bölü 2 çarpı A dediğimiz nedir? Eksi 1 midir? Şu eksi şu eksi artı yaptı. Bu ne oldu? 8 bölü eksi 2. Arkadaşlar böldüğümüzde 4'tür. Buradan R2 nedir? Eksi 4 mü çıkacak? Eksimiz burada var değil mi? Aha da bunu getireceğiz arkadaşlar. Yerine yazacağız. Getirip yazalım. F eksi 4 değil mi? O da nedir? Eksi eksi 4'ün karesi. Karesi arkadaşlar. Eksi 8 çarpı eksi 4 artı 2. Evet, işlemimizi yapalım. F eksi 4 eşittir. Burası nedir? Eksi 16 artı 32 artı 2. O zaman buradan f eksi 4 nedir azizim? 32'den 16 çıkardık. 16. 2 de burada var. Arkadaşlar ne olacak? 18 olmuş olacak. Bu da benim nedir arkadaşlar? K2 değerimdir. Yani K'nın en büyük değeridir. Bize neyi sormuş azizim? K1 artı K2. Yani 3 artı 18 değil mi? 3 artı 18'i sormuş. O da nedir azizim? Cevabımız 21 olması gerekiyor arkadaşlar. Devam edelim. Evet, yine maksimum minimum problemlerle ilişkili bir kısım burası azizim. Ama burası önemli. Özellikle bu kısımla ilgili çok Palme Soru Bankası'nda soru vardı. Karekök yayınlarında da vardı. Onun için arkadaşlar burası önemlidir. Not aldım burada. Tamam arkadaşlar. Teorik olarak bahsettim ama ben sözel olarak da anlatacağım arkadaşlar. Siz incelersiniz bu kısmı. Tamam. Şimdi birincisi şudur. Bir fonksiyon tanımlıyoruz. R'den R'ye.
Fx eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde tanımlı parabolünün görüntü kümesi, tamam arkadaşlar, görüntü kümesi nasıl olacak onu bulmamız lazım. Tamam, görüntü kümesini bizden istiyor fx'in. Şimdi tepe noktası arkadaşlar nedir? T'dir, R, K'dır. Eğer a sıfırdan büyük ise bizim görüntü kümemiz arkadaşlar kapalı aralıkta K ile artı sonsuzdur. Yok eğer a sıfırdan küçük ise nedir? Eksi sonsuzla K kapalı aralıkta bizim görüntü kümemizi oluşturmuş olacak. Ama bu nedir arkadaşlar? R'den R olması lazım. Bu önemli. Tamam. Peki hocam R'den R olmazsa ne olur? O da arkadaşlar ikinci özelliğimizde devreye girecek. Bakın bir aralık var. Sınırlandırma var burada. F nedir? M ile N aralığından R'ye gider. Fx eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde tanımlı parabolünün görüntü kümesi için, bakın görüntü kümesi için arkadaşlar sınır değerini getirdik yazdık. Fm onu bulduk. Ya da şunu getirdik değil mi? N'i yazdık. Fn onu bulduk ve R. R dedim nedir? Tepe noktasının arkadaşlar neydir? Apsisidir. Eğer ki bu R, bu R'yi bulduk. Bu R M ile N arasında ise onu da getirip yazacağız. K değerini bulacağız. Tamam arkadaşlar, onu da getirip yazacağız. K değerini bulacağız. Bu değerlerden en büyüğü ile en küçüğü, en küçüğü ile en büyük görüntü kümesinin sınırları olarak alınır. Yani şudur arkadaşlar. Tamam, bakın bu sınırlı, eğer ki tanım kümesi sınırlı bir aralık verilmişse arkadaşlar büyük değeri getirir yazılır, küçük değeri getirir yazılır. Hani bir küçük değer çıkacak, bir de sonuç büyük bir değer çıkacak. Burada bilmeniz gereken nokta şu: tepe noktasının R'si eğer şu aralıkta ise sen o R'yi de getirip yazmak zorundasın. Onun değerini bulmak zorundasın. Yok bu aralıkta değilse arkadaşlar yazmana zaten nedir? Gerek yok arkadaşlar. Tamam. Ona dikkat edeceğiz. Onun için hemen bir soruyla pekiştirelim anlattığımızı. Hocam ne diyorsunuz? Bakın size ne dediğimi burada tekrar anlatayım. F fonksiyonu eksi 3 ile 2 arasına değil mi? R'ye tanımlı vermiş. Tamam. Fx eşittir x kare artı 2x artı 5 parabolünün görüntü kümesini bulalım. Ha hocam tamam. Hani R'den R'ye olmuş olsaydı azizim ne yapacaktın? Getirip arkadaşlar R bulacaktık. A'nın durumuna göre yorum yapacaktık. Ama sınırlı verirse o zaman o şekilde yapamıyoruz. Nasıl yapacağız? Onu da arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Şimdi getirdik. Eksi 3'ü yazdık yerine değil mi? Getirdik. Önce eksi 3'ü yazalım. F eksi 3. Bakın eksi 3. Tamam. Eksi 3'ün karesi Artı 2 çarpı eksi 3 artı 5 midir? Devam edelim. Eksi 3'ün karesi 9. 2 çarpı eksi 3 eksi 6 artı 5 oldu. Artı 5 değil mi? O zaman buradan f eksi 3'ün değeri ne olacak azizim? Çıkardığımızda 3 8 mi olacak? F eksi 3'ün değeri 8'di. Tam bu 1. Gelelim diğer bir alt sınırı yerine yazalım. Yani 2 üst sınırı yazalım. F 2 getirip yazdık arkadaşlar. 2'nin karesi artı 2 çarpı 2 artı 5. Bu da nedir azizim? 4 artı 4 artı 5 olacak. Yani f2'nin değeri de 8, 13 mu oluyor? F2'nin değeri de nedir? 13 oldu. Şimdi buraya kadar sıkıntı yok. Yani normalde şöyle yazmamız lazım. Bu 8 ile 13 arasında olması lazım görüntü kümesi. Bu şekilde yazacağız. Ama bunu belirleyen kim olacak? R olacak azizim. R eğer ki bu aralıkta ise o zaman sen R değerini getir bulacaksın. Tamam mı? Şimdi R'yi bulalım. R ne demek? R eksi B bölü eksi B bölü 2A idi. Doğru mu arkadaşlar? Yani getirelim eksi B dedim nedir? 2 bölü 2 çarpı A dedim 1 midir? 1. Getirdim, sadeleştirdi bunları. R'nin değeri eksi 1 mi çıktı? Eksi 1. Eksi 1 bu aralıkta mıdır? Evet hocam bu aralıktadır. Aha da o zaman sen eksi 1'i de yazacaksın arkadaşlar. O zaman getirip yazalım. F eksi 1. Eksi 1'in karesi artı 2 çarpı eksi 1 artı 5 olacak. Bu da nedir? 1 eksi 2 artı 5. O zaman eksi 1'in değeri burada nedir azizim? 6 4 müdür? 4'tür arkadaşlar. Ha. Eğer ki bu olmasaydı azizim bizim cevabımız şu olacaktı. Ama nedir? Alt sınırım 4'e dön değil mi? O zaman şunu alamıyorsun. Şunu alamıyorsun. Senin cevabın ne olacak? Alt sınır 4 olacak. Üst sınır 13 olacak. Bu da senin görüntü kümen olacak azizim. Bu şekilde ne yapacaksın? Görüntü kümelerini bulmuş olacaksınız arkadaşlar. Değerli arkadaşım bu dersimiz bu kadar. Parabol 2 konu anlatımını bitirdik. Önümüzdeki derste de arkadaşlar parabol 2 soru çözümünü yapacağız. Sizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.